Merhabalar arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te polis modunu oynayacağız. İstediğiniz araç modu ne varsa yazın, istediğiniz hangi oyun varsa yazın, ben onları oynamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi devriyemize başlayalım. Bugünlük sivil polis modumu kurdum, onu oynayacağım. Gel devrem gel. Telsizimiz açık mı ona bakalım bir dakika. Tamam. Neyse seninle uğraşmayacağım ya. O nasıl araba kullanıyor ya? Aç yolu, aç aç aç. Olay yerine doğru gidiyoruz. Aç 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 aç. Aç yolu aç. Abi girdi yola bak. Çağır, özel hareketi çağır.
Backup required on Del Perro Freeway.
Queen 2, we're in the area.
İn arabadan in. İn aşağı.
Let me see those hands!
Yat yere yat.
Trash.
Özel harekat de geldi, yat. Of of of. Sen gel böyle. Bin şöyle bin. Şu aracı kenara çekeyim de millet geçsin ya.
Hatta dur şu sireni de susturayım. Tamam beyler, siz gidebilirsiniz.
Thank you.
Siz gidin.
I don't believe it.
La oğlum lan ne oluyor? Gel devrem gel. Şimdi karakola teslim edelim. Bir dakika. Şöyle işaretleyelim karakolu. Bir saattir seni kovalıyoruz da biz burada. Bunu şimdi karakola teslim ediyoruz. Ve şahsı teslim ettik.
You're trapped, asshole!
Dispatch, we have the suspect in sight.
Kaldır elleri, at o bıçağı, at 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 at.
Give up now!
Oğlum bıçağı attı aldı elinde, nasıl hala bıçak var la? Ne, bir tane daha çıkarttı herhalde.
Hey, punk! Stop!
Vur kelepçesini vur. Sen burada dur bakayım. Şu aracı bir kenara çekeyim. Sen gel bakayım böyle.
This shit for real?
Sen şöyle arabaya yaslan. Dur böyle. Ara üstünü. O silah, bıçağa geçtim, silah da var adamda. Bin şöyle. Bana bakma, bin arabaya. Merkez alın bunu içeri. Yağmurlu havada devriyeye devam arkadaşlar.
DJ don't party. You know it.
Ne yapıyor? Bak hele, bak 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 bak. Arabalara çarpa çık. La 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 la. Ne yaptığını sanıyorsun lan sen? İn arabadan.
Dispatch, we have a visual.
Kaldır elleri, yat.
You're a jackass.
Yatsana yere oğlum.
LSPD, stand down! Got you now!
Yat yere. Bağla bunu, bağla.
Not your lucky day, pal!
Kelepçele. Tak kelepçeyi.
Stop!
Özel harekat çabuk ya.
No reloading over here!
Özel hareket desteği geldi.
Give yourself up! Ain't shit for brains! Where's my cover? Who's got a
No further units required.
Nowhere to run!
3406 merkez. Olay yerine acil ambulans istiyoruz.
68 72 merkez anlaşıldı.
Hı, adamı kaldırdılar.
This shop is popular with cops. You must leave now!
Bir şahıs daha vuruldu. Buraya bir ambulans daha istiyorum.
3406 merkez. Olay yerine acil ambulans istiyoruz.
68 72 merkez anlaşıldı.
Evet arkadaşlar, bu serinin de burada sonuna geldik. Başka çekmemi istediğiniz oyunlar varsa veya bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.